En önemli organlarımızdan olan ve yaşam boyunca durmadan çalışan kalp, hastalıklara karşı oldukça duyarlıdır. Kalpte en sık görülen sorun damar sertliğidir ama bunun yanında daha değişik kalp hastalıkları da vardır. Kalp hastalıklarının nedenlerinin çok çeşitli olmasına karşılık belirtileri pek azdır. Kalbin oksijensiz kalması kendini ağrıyla belli eder. Ama başka nedenlerde söz gelimi sindirim bozukluğu da benzer ağrılara sebep olabilir. İkinci belirti de kalp yetersizliğidir. Sol karıncık akciğerlerde biriken sıvı hastanın özellikle egzersiz sırasında soluksuz kalmasına yol açar. Kronik kalp yetersizliği iki karıncığı birden etkiler. Akciğerlerde sıvı birikmesi yanında dokularda da aşırı su tutulur, ayak bileklerinde şişme belirir. Böbreklerden daha çok sıvı atılmasını sağlayan idrar söktürücüler verilerek ödem azaltılır. Kalp yetersizliği kolayca fark edilir. Akciğerde sıvı toplanması dinleme aletiyle anlaşılan sesler verir. Ayak bileklerindeki ödem rahatsızlık veren şişmelerle belli olur. Tanının temel işlemi önce kalbin muayenesidir. Doktor bu amaçla hastanın kalp atışlarının düzgün olup olmadığını kontrol eder, göğüs duvarını inceler. Kalp yetmezliğinde kalp büyür ve karıncık kasları kalınlaştığı zaman kalp atımlarının niteliği değişir. Bu da göğsün dışından anlaşılabilir. Doktor dinleme aletiyle kalp kapaklarının sesini ve tıpta üfürüm olarak adlandırılan özel sesleri dinler. Üfürümler kalp kapaklarında daralma ya da yetmezlik yüzünden ortaya çıkan kanın akışı sırasında oluşturduğu girdaplardan gelen seslerdir. Yüksek kan kolesterolü çeşitli risk faktörlerinden yalnızca bir tanesidir. Örneğin hipertansiyon, HDL kolesterol düşüklüğü, erken koroner kalp hastalığına ilişkin aile öyküsü, yaşlanma, erkeklerde 45 yaş, kadınlarda ise 55 yaş üzeri gibi başka önemli risk faktörleri de vardır. Aşırı şişmanlık ve hareketsiz yaşam risk faktörleri içerisinde yer almaktadır. Bu risk faktörleri bir aradaysa kişinin kalp krizi geçirme olasılığı artmaktadır. Bu nedenle yalnız kolesterolle değil, tüm riskli durumlarla savaşmamız gerekmektedir. Bilimsel araştırmalar sigara içenlerin kalp krizi riskinin içmeyenlere göre 2 kat daha fazla olduğunu göstermiştir. Tek bir sigaranın ömrü 11 dakika, sürekli içmenin ise 10 yıl kısalttığı yine yapılan araştırmalar sonucu ortaya konulmuştur.
Sigara, kalbe bağlı ani ölümler açısından da en büyük risk faktörlerindendir. Sigara kullanmayan kişiler bile her gün yaşadıkları, çalıştıkları ortamlarda sigara dumanına maruz kalırlarsa çeşitli kalp hastalıklarına yakalanma riskleri artmaktadır. Büyük tansiyonumuz 14, küçük 9 ve üzeri ise felç ve kalp krizi riskinizi artırabilir. Bu tür durumlarda diyet ve ilaç tedavisiyle rahatsızlığın kontrol altına alınması çok önemlidir. Sağlıklı bir yaşam için günde 6 gramdan daha az tuz kullanımı gerekmektedir. Ancak ülkemizdeki beslenme tarzı tuz tüketimini arttırmaktadır. Türkiye'de günlük tuz tüketimi ortalama 18 gramı bulmuştur. Bu da ülkemizde her 3 insandan birinin neden hipertansiyon hastası olduğunu açıklıyor. Kan basıncı düzenli olarak kontrol edilmelidir. Tansiyonu ciddi şekilde yükselmiş ve bundan haberi olmayan birçok insan bulunmaktadır. Fiziksel olarak aktif olmayan, spor yapmayan kişilerde kalp rahatsızlıklarının spor yapan kişilere göre 2 kat fazla olduğunu gösteren bilimsel çalışmalar bulunmaktadır. Ev hanımlarının çoğu ev işleriyle uğraşarak spor yaptıklarını zannederler. Ancak bu tür etkinlikler disiplinli bir spor etkinliğinin yerini tutmaz. Yapılan fiziksel aktivitenin gerçekten yararlı olabilmesi için şiddetinin, süresinin ve sıklığının belli düzeyin altına düşmemesi gerekmektedir. Bununla birlikte hiç yapmamaktansa düzenli olmak koşuluyla zevk için yürümek, bahçede çalışmak gibi hafif etkinlikler de koroner kalp hastalığına bir ölçüde fayda sağlayabilir. En basiti haftada en az 5 defa yapmak şartıyla 30 dakika ya da haftada 3 defa yapmak şartıyla en az 45 dakika tempolu şekilde yürümektir. Bu yürüyüş alanları rahat ve yürüyüşe uygun olmalıdır. Örneğin çok dik bir yokuş ya da otomobiller tarafından işgal edilmiş bir kaldırım olmamalıdır. Bazı risk faktörlerini yok etmemiz olanaklıyken bazılarını ise yok edemeyiz. Her yıl bedenimiz bir yıl daha yaşlanmakta ve eskimektedir. Koroner kalp hastalığına yakalanmış bir aileden gelmişsek, bu hastalık eğilimi annemizin karnında genlerimize geçmiştir. Bu eğilimi yok etmemiz olanaksızdır. Bu sebeple kalp hastalığı olan aileler çocuklarının beslenmesinde daha dikkatli davranmalıdırlar. Çünkü beslenme alışkanlığı küçük yaşta kazanılır. Aman bunlar çocuk, şimdi yesin, ileride yediklerine dikkat eder anlayışı yanlıştır.
Çocuklarda beslenmenin onların büyüme ve gelişmelerini engellemeyecek şekilde olması doğal ama şeker, tuz ve yağ konusunda ölçülü davranmamız en doğrusudur. Sağlıklı kalmak ve bu sağlığımızı korumak için 1. Sigara kullanmamak. 2. Günde 3 kilometre yürümek. 30 dakika süreyle ılımlı düzeyde. 3. Büyük tansiyonumuzu 14'ün altında tutmak. 4. Kolesterolümüzü 190 mg'ın altında tutmak. 5. Kanımızdaki LDL kolesterolümüzü 115 mg'ın altında tutmak. 6. Aşırı kilo ve şeker hastalığından sakınmak şarttır. Kalp hastalığı olanlar ve risk faktörü taşıyanlar için 1. Sigara içmeyin. 2. Fazla kilonuz varsa, özellikle de şişmansanız kilo vererek ideal kilonuza dönün. 3. Haftada 5 gün düzenli egzersiz yapın. Egzersiz ve kilo kaybı sizi şeker hastalığına karşı koruyabilir.